A ve B'den geçen teğetler.
Abi ya aynen bir de silik oldu biraz daha büyük yazsan daha iyi olur.
Abi biraz yazını büyütebilir misin? İstersen kalemi de değiştirebilirsin.
Sorumuzda ABCD karesi tanımlanmış ve bu karenin
Ya Bora vereceğin kalemi ya.
Ya başka kalemim var.
ABCD karesi verilmiş ve bu karenin bir kenarı 50 birim.
Evet.
Ayrıca A ve B'den çizilen teğetlerin 40 birim uzunluğunda olduğu verilmiş. Normalde A ve B'den çizilen teğetlerin eşit olmasına gerek yok.
Hı hı.
Aynı noktadan çizilen iki teğet birbirine eşittir. Ancak burada özel bir durum var. İkisi de 40 ve ayrıca C'den çizilen teğet de 30 olarak verilmiş.
Ben biraz.
Bize sorduğu şey ise bu çemberin yarıçapı. Buraya dik koydum. Neden dik koydum? Neden koydum Mesut?
Abi çok önemli bir bilgi vereceğim. Merkezden TT inilen yarıçap TT diktir.
Neden peki? Ha. Nasıl neden?
Konuşalım neden?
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 Abi bir doğru çiz, bir çember çiz bence. Evet, hemen orada görmüş oluruz ya.
Şimdi
Tamam. Merkezini de al.
tamam merkezini de aldım.
Tamam. Doğruyu kesen herhangi bir doğru çiz. Merkezden geçecek bir şekilde.
Merkezden geçsin.
Aynen. Şimdi teğete doğru geçecek şekilde doğrular çiz böyle tık tık tık. Abi hayır ya merkezden geçsin. Doğruyu da kessin.
Nasıl?
Doğruyu kessin, merkezden geçsin, teğete doğru çiz yani tek tek.
Ha şöyle.
Aynen. Bir de bir de teğetten de geçsin bir tane yalandan. Heh. Teğetten geçen yarıçap değil mi?
Teğetten geçen yarıçap evet.
Öbürlerinin hepsi yarıçaptan büyük değil mi?
Evet.
En kısası yarıçap yani teğete geldiği zaman.
Evet.
Peki bir noktadan bir doğruya çizdiğimiz en kısa yani mesafeli olan doğru parçası diktir değil mi?
Dik. Evet.
Yani, yani bitti o zaman.
O zaman bu dik. Peki bunlar niye daha uzun?
Aynen.
Dik
Yarıçaptan daha fazla olduğu için.
Evet. Çünkü çemberi kesiyorlar.
Evet, çemberi kesiyor ve biraz daha fazla gidip şey oluyor yarıçaptan daha büyük.
Evet. Gidiyor. Ben de şey derdim.
Ha.
Gerçi bu başka bir bilgiyi kullandırmaya gerekiyor da.
Kuvvetle mi ilgili?
Yok.
Bu çok şey temel bu arada benim dediğim.
Dik dik olan şey diyelim ki iki noktada kesin.
Ama çok temiz bence.
Dik olan bir doğru diyelim ki iki noktada kesin.
Tamam.
Şimdi şurası da dik değil mi?
Aynen.
O zaman şurasının çap olması gerekiyor. Çelişki.
Ay o da iyiymiş.
Vay. Güzel.
Başarılı.
Successful.
Biraz Sağ taraf sileyim ben sen anlatırken abi.
Şimdi sevgili seyirciler.
Biz buraya nasıl geldik ya? Biz oradan devam edelim. Tamam.
Tamam. Burada ben şunu düzelteyim. Dedim ki
Mehmet Bora Gınalı şovunu yaptı diye yorumladım.
buradan bir dik indirdim ve buna yarıçap dedim. Neden öyle oldu? Demiştik. Açıkladık. Yani aslında bu da yarıçap. Hatta bu da yarıçap.
Tamam.
Şimdi ama bu yarıçapın uzunluğunu bulmak lazım. Nasıl bulacağız?
Onu soruyor.
Elimizde 3 tane uzunluk bilgisi var.
Hı hı.
Karenin kenarları 50'şer birim, bunlar 40'ar birim ve bu da 30 birim.
Evet abi.
Ne yapıyoruz?
Evet şimdi ne yapacağız? Asıl soru o.
Bu çok önemli bir soru. Şimdi mesela şuradan buraya bir dik çeksek.
Tamam. İki eş dörtgen.
Şimdi burada bir simetri var değil mi?
Aynen.
Burası 40, burası 40. O zaman aslında bu çember merkeze konumlanmış. Yani merkeze konumlanmış değil de.
Karenin simetri eksenini.
Evet, karenin simetri ekseni üzerinde merkezi. Çok güzel dedim bu arada. O kadar güzel açıklayamazdım ben.
Evet evet.
Ay biz de yapıyoruz kendimizce şovumuzu.
Şimdi ve burası 25-25 olacak bu yüzden.
Hı hı.
Doğru.
Doğru mu? Burası da R olacak falan.
Aslında güzel.
Evet güzel.
Bir de kirişler dörtgeni.
Aynen. Ha, evet.
Evet, kirişler dörtgeni dediğin gibi. Ve mesela buraya A diyelim tamam mı?
Hı hı.
Ne biliyoruz biz? Şu hipotenüsün uzunluğu R artı A'nın karesi artı 25'in karesinin karekökü.
Hı hı.
Aynen. Aynı zamanda.
Aynı zamanda R'nin karesi artı 40'ın karesinin karekökü.
40 artı.
Hı hı.
Şimdi aynı hareketi şuradan yapacağım. Diyeceğim ki burası şimdi ben buraya A dedim buraya R dedim ya.
Hı hı.
Bu uzunluğa da 50 eksi R kaldı mı? 50 eksi A eksi R.
50 eksi R eksi Y.
Hı hı.
Aynen. Neden? Çünkü buranın tamamı 50 edecek.
Hı hı.
O zaman şu uzunluk 50 eksi A eksi R etti. E şu uzunluk da 25. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi yine benzer bir şey var. R'nin karesi artı 30'un karesi bunun karesi yapacak.
Güzel.
25'in karesi artı 50 eksi A eksi R'nin karesi burası yapacak.
Tamam.
O zaman iki tane eşitliğimiz var aslında.
Buradan hı hı.
Yazalım ya.
Hemen yazalım. Önce yukarıdakini yazalım. 25'in karesi artı A artı R'nin karesi eşittir.
A artı R eşittir.
40'ın karesi artı
40'ın R'nin
Ben hipotenüsleri bir çizeyim mi maviyle?
R'nin karesi.
Sen de çiz onu bari.
Hipotenüsleri lütfen maviyle çizer misin?
Aynen.
Şu anda bunu yaptık.
Yani şu an bu ikisini eşitledik. Bir de bir sonraki hipotenü, hipotenüsümüz de şu olacak.
Hipotenüsümüz.
Bir
Evet.
Evet.
R30 bir de şu ve şu.
Evet.
Yaz abi denklem.
Güzel.
Şimdi ikinci de 25'in karesi artı şu uzunluk 50 eksi A eksi R'ydi.
50 eksi artı R yani.
Eşittir.
Bu arada o benim abi val itiraf edeceğim benim de içimde kaldı. 50 eksi A artı R diyebilir misin ona?
Ha, bence 50 eksi artı R. Çok daha havalı.
Yüksek ısrar ediyorum şu an.
Hayır.
Artı R ya abi ya.
Şimdi bu da R'nin karesi artı 30'un karesi değil mi?
Abi içimizi de kırdın.
Aynı şeyler. Neden? Çünkü hepsi hipotenüsün karesine eşit. Neden?
Tamam.
Pisagor teoremi.
Evet.
Aha.
Bu da böyle bir bilgi.
Böyle
Pisagor nasıl ispat?
ya.
Şimdi iki tarafta da R kare var, iki tarafta da 25'in karesi var.
40 tane ispat yazalım.
Çıkar beni diye bağırıyor.
Aynen ama abi bu arada Pisagor dediğiniz aklıma bir şey geldi.
Bence.
Geçen Instagram'da dolaşıyordum.
Haluk Memo.
Hmm.
Bir tane Reels gördüm. Pisagor'u şeyle ispatlıyor. Hani böyle dik üçgeni çizmiş, her bir kenara ait kareleri çizmiş.
Hı hı.
Sonra onların içini su doldurmuş.
<laughs> Dökmüş, olmuş.
Dö- döküyor.
Kabul edilebilir bir ispat bence.
Ee,
Kabul edilebilir ama o
Deneysel bir ispat.
deneysel bir ispat ama sadece bir tane özel durumunu ispatlamış da olabilirsin.
abi bir de şey olması lazım ya.
Doğru evet.
Orada o kareler sonuçta bir kap ya.
Hı hı.
Sadece kareden ibaret değil. Onların yüksekliklerinin de eşit olması lazım. Buradan belirtmiş olalım.
Çok haklısın çünkü hacı, hacimden bahsediyoruz.
Yani hacim.
İki tarafı da taraf tarafı çıkarınca ne oluyor? A artı R'nin karesinden 50 eksi A eksi R'nin karesi çıkıyor. Bu da ne aslında?
İki kare farkı yapalım abicim.
Of çok iyi dedin.
Çok çok
Toplamları 50.
bir şey söyleyeyim mi? Sabahtandır o yüzden artı diyordum.
Evet.
Farkları
Öyle yapalım.
Farkları e, 50 eksi 2 A artı R.
50 eksi 2 A bla bla.
bundan bunu çıkartacağım.
Tamam o zaman
O zaman 2 artı
2A artı 2R eksi 50
ya yine parantez almam.
eksi
eşittir.
40'ın karesi eksi 30'un karesi yani o 700.
10 çarpı 70 mi?
Eşittir. Hatta ben bunu 100 parantezine alayım mı?
Abi bence yine iki kare farkı yap.
Acayip bir şey olur.
Ha, 10 çarpı 70.
Herkesin aklını al.
10'la sadeleştir 50'yi.
Aa çok iyi.
Ya beni kimse dinlemiyor.
10 çarpı 70.
He.
2 kare farkından 40 eksi 30 çarpı 40 artı 30 diye yazdık. Ve 50 ile 10'u sadeleştirdik. 5 kaldı. 5 ile 70'i sadeleştirdik.
5'e de böl bari.
14 kaldı.
Aynen.
O zaman ne oldu?
50'yi de karşıya at 64 olsun.
Şurası da 2A artı 2R eksi 50 idi. Onu da yapacağım.
Teşekkür ederim.
2A artı 2R 64 oldu. O zaman A ile R'nin toplamı 32'ymiş.
Bitti.
Şimdi ama R'yi bulmadık. A ile R'nin toplamını bulduk.
E bitti işte.
Şuraya koyacağız.
Ben üsttekine koyardım aynen.
Ya da buraya koyacağız. Üsttekine koyalım. 25'in karesi artı 32'nin karesi Eşittir 40'ın karesi artı R'nin karesi. O zaman R'nin karesi eşittir 25'in karesi artı 32'nin karesi eksi 40'ın karesi.
Bunu herkes yapar. Bunu herkes yapar.
Bunu abi hemen yapayım sana.
Bunu herkes yapamaz.
Nasıl abi?
8 çarpı 72 e, aynen oraya
Şurası mı? Eksi 8 çarpı 72 bu arada.
ha öyle mi?
E tabi.
Tam 625'ten e,
Tabii. Ne getir?
8 çarpı şeyi çıkaracak.
560'ı çıkaralım. 75 bir de 16'yı çıkaralım. 49 7. R7.
Güzel. Aferin.
Çok kritik, çok mühim.
He, sonlandırıyoruz yani.
Çok e, şurada iki kare farkı yaptım. Eksi dedim.
Bugünkü üçüncü.
Aynen. 40'ın karesi eksi 32'nin karesi yaptım. Önüne eksi koyarak. Ne oldu? 8 çarpı toplamı da 72. Burası 560, 16 daha 576.
Oo. Sen bunu 70 artı 2 diye yazdın.
Burası da
İnanılmaz.
yani 72 ile çarpma.
Oha Mesut çarpmayı nereden öğrendin peki?
Ye- 72 ile çarpmanın
Böyle çarpmayı nereden öğrendin? Bir
bunu bilerek geldim zaten dünyaya ben.
şeyden dolayı olabilir mi bir ASK falan?
Abi çok mu? <laughs> İşte ne oldu? 625'ten 570 bir de 49 çıkmıyormuş. E, ne oluyor? 24 49.
49 ya.
49 çıkıyor.
Buradan R ne olabilir? Ya 7 olur ya eksi 7 olur.
Eksi 7 ama eksi 7 olamaz uzunluk neticede.
Evet.
Biri öyle de biri, biri yorum öyle yazmış.
Bir önceki videoyu izleyeceğiz. R kare eksi
Eksi 6'ya 6 idi bu.
Tamam eksi 6 işte yani.
49 0 al o zaman tam hak haktır.
O uzunluk eksi olabilir mi?
Hayır.
İki kare farkı mı yapıyorsun yoksa?
Yönlü olabilir eksi de olamaz. Aynen. R eksi R eksi 7 R artı 7 sıfırdır.
Dur bir yap. Görelim.
Evet.
R ya buradan 7'dir. R ya buradan eksi 7'dir.
Parabol de çizseydin keşke.
R R eksi 7 olamayacağı için R 7'dir diyorum. Noktayı koyuyorum şuraya küçük bir karede.
O zaman cevap 7'dir.
Küçük bir karede çiziyorum.
O kare ne anlama geliyor?
Bu kare ispat bitti manasına gelmektedir.
Hayır nokta yani matematiğin noktası.
Yani, yani diyor ki bitti abicim her şey. Daha diyecek bir lafımız yok.
Anladım. Evet.
Quod erat demonstrandum.
Eksi 7 niye olmuyordu?
Yok o, o, o gavurca ben öyle
Bana onu bir açıkla. Şıklarda olmadığı için mi?
Ek- Eksi yedi şeyden olmuyor ya.
Ha.
Hani uzunluk dediğim pozitif bir ifadedir.
Ama Menelaus'ta eksi AB falan diyor.
Dedim ya uzunluk yönlü olur o yüzden eksi olur. Hani vektörler gibi.
Ha tamam. Aynen tamam.
Ama işte abi noktayı koyduk daha konuşturmayın işte.
Doğru tamam. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Başarılıydın abi tebrik ediyorum.
Abi bu arada ben
Yalnız o anda gördüm ya.